Merhaba. Bu videoda Mus ikide istediğimiz bir ölçünün sonundan yeni satıra geçmeyi göreceğiz. Böylece notalarınızın satırlarını istediğiniz ölçü sayısına göre düzenleyebileceksiniz. Mus iki programı siz satır başı işareti koymadığınız takdirde satırların uzunluğunu nota yoğunluğuna göre kendisi otomatik olarak ayarlayacaktır. Bu da her satırda farklı sayıda ölçü olmasına sebep olabilir. Fakat satır başlarını elle işaretleyerek satırların kaç ölçü olacağını siz belirleyebilirsiniz. Mesela her dört ölçüde yeni bir satır olmasını istiyorsak nasıl yapacağız? Öncelikle ana gruptan ölçü aracını seçeceğiz. Bu arada bir ipucu, Mus iki programında bir aracın üzerinde mouse imlecini bir süre tuttuğumuzda onunla ilgili kısa bir açıklama yazıyor. Bu açıklamaları ne işe yaradığını bilmediğiniz araçları hakkında fikir sahibi olmak için kullanabilirsiniz. Ölçü aracına tıklıyorum ve alt gruptan da buradaki satır başı aracını seçiyorum. Daha sonra nerede? Dördüncüden sonra satır başı işareti koyduğumda buradan da dört diyelim. Buradan da diyelim ki yanlış yaptık ve beş ölçüden sonra işaretledik. Kaldırmak için tekrar aynı ölçüye tıklıyorum. Bu sefer dörtten kaldırıyorum, geri koyuyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Böylece Mus ikide elle satır başı işareti koymayı görmüş olduk. Mus iki programının kullanımı ile ilgili yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eklediğimiz yeni bir videodan hemen haberdar olmak isterseniz abone düğmesinin yanındaki zil ikonuna tıklayarak bildirimleri de açabilirsiniz. Videoda anlattıklarımızla ilgili soru ve yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Bol müzikli günler dileriz.